Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Var mı iyisiniz? Ee, şimdi sen parkur oyunu oynayacağız. Ay Mehdi'm de yanımda. Ahmet'in yüksek.
Kazanmak için söyleyeyim mi?
Yok, ben biliyorum para kazanmak için ne yapıyorum.
Bekleme, beklemediğin başlıyor.
Hayır, biliyorum ya.
Oradaki şeyler, oradaki parkuru çözmen gerek.
Nerede parkur var? Aa, lan.
Bak.
Bir dakika.
Burada. Ama troller burada, burada sonra toplar fırlatıyor. Ondan da, ondan da öldürüyor o toplar.
Ya bu ne? Kolay diyecektim de öldüm. Arkadaşlar bu ne ya? Ya, a, a, sade parkur yiyeceğim bunda. Sade parkurun olmalı benim bildiğim göre. Şöyle merdivene tırmanalım hadi. Haydi şöyle lan. O, şöyle bakın arkadaşlar. Burada video ileride iterleyip gö gözükebiliriz. Şöyle atlanıyorum şuraya. Ay yüz para şunu alayım. Şöyle.
O, o.
Arkadaşlar parkurda artık hızlandım. Yani o kadar da hızsız değilim arkadaşlar.
Neredesin?
Ee, ben yeşil yerdeyim şu an.
Ee, beni bekleyebilir misin?
Tamam.
Zaten benim zıplamakla benim var.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin. Ee, ben şu an ölüyordum arkadaşlar. Burada birileri vardı. Böyle yaşlı adam. Aa, bakayım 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 oğlum. Neyse boş vereyim gitsin. Oyunun sonu bu arada mor yerde mi bitiyor? Yok, mavi yerde galiba. Bir dakika.
Mor yedi mor.
Ne? Mavi.
Mor.
Mavi. Sarı. Yok ya, bilmiyorum.
Ben bir, galiba bir defa bu oyunu bitirdim.
Mehdi diyor ki ben biliyorum.
Hayır. Hayır.
Lan! Ya bu neydi ya?
Yeşil zıplama bobini basmış peki. Kılıç atlayabilirim.
Mehdi seni beklemeseydim.
İntikamını alacağım.
Mehdi seni beklemeseydim yapacaktım ya. Gitti mi?
Adam kalecinin tokatını almış.
Arkadaşlar şöyle lan mal ya bu. Yani Roblox'un kendi mal. Bütün oyunlar malsa herhalde kendi de mal. <laughs> Siz...
Şöyle. Şöyle. Çıktık. Çıktık. Ay. Gidiyorduk. Şöyle. Arkadaşlar insanlar trollemek benim işim. Gelin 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 bana ne? Gelin gelin. Ulan o ye. Skibidi dop dop yes yes. Skibidi dop dop yes. Arkadaşlar kimin davet ediyor? Kaba. Kabanın kendisine oğlum. Aa burada para var. Şöyle alayım ya. Kafmadan alırım be. Bu ne? Bu ne? Düştüm. Yazacağım bana ne? Bana ne? Bana ne? Mehdi yapma sana. Ya, mal ya.
Halama bak ben zenginim.
Mıkı yazacaktım ya. Mehdi diyor ki ben zenginim. Param e, üç K, otuz dört K pardon.
Otuz
Anladık ya, anladık zenginsin, anladık. Minger anladık.
yüz bin yüz bin paralık şey var lan, tokat var.
Şurada. Ay. Arkadaşlar şöyle.
Benden daha zenginini bulun.